Hazırlanın.
Tokat Şakası'nın 4. bölümü başlıyor.
<laughs> Şaka şaka, robot değilim. Hazırlanın. Tokat şakası'nın 4. bölümü başlıyor. Ne var arkamda söylesene. <sighs> Tamam, bakıyorum.
Selin nerede bu çocuk, bir gün ev hapsi var, dışarı çıkmaması gerekiyordu.
Bilmiyorum ki, bilsem tabii ki söylerim.
Annem de bilmiyor nerede olduğunu. Ne yapacağız?
Ah be kırmızı saç. Neredesin?
Aşkın bir sabun ise, köpürt beni Pakize.
Baba burada ciddiyiz. Sen de ciddi ol lütfen.
Pardon ya, kafam karıştı.
Aslında ben
Ney?
Aslında gece yarısı kırmızı saçı ceza olsun diye dışarı attım.
Ne? Ne? Neden böyle bir şey yaptın? O zaman sinirliydim ama şu an gerçekten çok pişman. O zaman hiç duracak vaktimiz yok. Hemen dışarı çıkıp arayalım. Çocuklar evde kalsın.
Tamam.
Uy, o da ne? Ha? Nasıl buraya geldik? Ha? Yine gitti.
Oha, inanamıyorum, ışınlanarak geldin.
Heh, böyle iyi değil. Hemen birisinin daha parasını çalıp alimin sesini düzeltip geri eve girmem gerekiyor. Aa, naber kanka ya?
İyidir kanka senden. Ama geçen vurmuştun ya hani, o yüzden darıldım sana.
<laughs> Peh, sende para yokmuş.
Ne parası, ne diyorsun, hiçbir şey anlamadım.
Dur belki vardır, bir daha bakayım. Gıdı gıdı gıdı. <laughs> Aa, buldum. Para, para, para.
Ver ulan paramı, ne yapıyorsun?
Üzgünüm. Daha doğrusu üzgün değilim. <laughs> Ben geldim. <gasps> Baba. Baba ha. Baba ha. Hop. Evet, bu bölüm burada bitiyor. Her zamanki gibi diğer bölümü izlemeyi unutmayın.